Tamam gençler, önemli tarihlerle devam ediyoruz. 4 önemli tarihimiz 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık ve 21 Mart önemli tarihlerle devam edeceğiz. 21 Haziran ve 21 Aralık yaz kış gün dönümü. 23 Eylül ve 21 Mart ekinoks tarihleri, yani tüm dünyada gece gündüz eşitliğinin olduğu tarihler. Bu tarihlerde kuzey ve güney yarımkürede neler değişir? Onları tek tek inceleyeceğiz. Sorularda çıkar. Cengiz Hocam demişti dersin. Unutma. Ama öncesinde bazen sorularda şunlar geliyor. Görseller veriliyor. Dünyanın görseli veriliyor. Güneşin görseli veriliyor. Önemli tarihin ne olduğunu senden istiyor. Ben de bunun püf noktasını göstereceğim sana. Dikkatli dinle. Sen de kitapta bunu çizebilirsin. Dönme ekseni üzerine bir cinali çiziyorum. Evet, kalem aldım. Bir cinalimi çizeyim. Çizdim cinalimi. Sonra kafasından güneşe bir doğru çiziyorum. Ayaklarından güneşe bir doğru çiziyorum. Hangisi daha yakın? Eğer kafa yakın ise bu tarih 21 Haziran tarihidir diyorum. Bunu silelim. Bunu öğrettik sana. Unutma bunu lütfen. Sen de kitabın üzerine çiz. Sorularda kullanırsın diyorum. Şimdi 21 Haziran gün dönümü tarihinde neler olmuş bir bakalım. Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi başlangıcıdır. Dedik ya, bu önemli tarihler arkadaşlar mevsim başlangıcıdır. Mevsim orada başlıyor, bitmiyor. Başlıyor, 3 ay devam ediyor. Kuzeyde ne varmış? Yaz, güneyde kış mevsim başlangıcıymış. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz. Güney yarımkürede ise en uzun gece yaşanır. Kuzey yarımkürede bulunduğun noktada yerde en uzun gündüz yaşarsın. Artık neyse. Güney yarımkürede ise en uzun gece yaşarsın arkadaşlar. Şimdi en uzun gündüzü yaşadın kuzeyde. Daha uzun bir gündüzün olacak mı? Hayır, olmayacak. Bu durumda ne olacak arkadaşlar? Kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya, güney yarımkürede ise gündüzler uzamaya başlayacak. Bunu lütfen unutma. Ekstra bilgidir. Bu çıkarımları buralardan yapıyoruz. Kuzeye gidildikçe gündüzler, güneye gidildikçe ise geceler uzar. Şimdi kuzey yarımkürede en uzun gündüzü yaşıyorduk. Evet. Ekvatorda da daima 12 saat gündüz, 12 saat gece vardır arkadaşlar. Çünkü aydınlanma çemberi ekvatoru daima iki eş parçaya böler. Bu durumda iki eş parçaya ayrılan ekvator 12 saati gündüz, 12 saati gecedir. 365 gün 6 saat. Lütfen bunu unutma. Biz ekvatordan kuzey kutup noktasına doğru giderken arkadaşlar gündüz sürem sürekli uzayacak. Çünkü kutup noktasında 6 ay boyunca hep 24 saat gündüzdür. Hiç güneş batmaz. Alaca karanlık kuşa söyleyemedim. O ufuk noktasına iner ve tekrardan çıkar arkadaşlar. Asla güneş batmaz. 6 ay boyunca böyledir kuzeyde.
Bu 21 Mart'ta başlar ve 23 Eylül'e kadar böyledir. Güney yarımkürede bu tersine dönecek. Güney kutup noktasında 6 ay gündüz olacak. 23 Eylül'de başlayıp 21 Mart'a kadar böyle devam edecek arkadaşlar. Bu durumda ekvatordan kuzey kutup noktasına doğru gidildikçe gündüz sürem uzayacak. Ekvatordan güney kutup noktasına gidersem ne uzayacak? Duyar gibiyim. Geceler de burada uzayacak arkadaşlar. Çünkü orada 6 ay gece vardır. 6 ay boyunca hep gece, hiç gündüz olmuyor arkadaşlar. O zaman 21 Haziran'da kuzey kutbuna gidersen gündüz uzar, güney kutbuna gidersen geceler uzar diyoruz arkadaşlar. Güneş ışınları öğle vakti yengeç dönencesine dik düşer. Daha önce de söylemiştim arkadaşlar, burası önemli. Öğle vakti güneş ışınları dik düşüyor. Gün doğumunda, gün batımında değil ya da tüm gün boyunca oraya dik gelmiyor. Öğle vakti güneş tam tepedeyken saat 12'de. O zaman yengeç dönencesine güneş ışınları dik geliyor arkadaşlar. 21 Haziran tarihinde. Hadi gelin bir sonraki önemli tarihe gidelim. 23 Eylül ekinoksu diyoruz arkadaşlar. Ekinoks dediğimiz şey gece gündüz eşitliği arkadaşlar. Evet. Peki neler var bakalım. Dikkat ederseniz eksen eğikliği etkisi ortadan kalkmış. Ama eksen eğikliği hiçbir zaman gitmez arkadaşlar. Etkisi ortadan kalkar diyoruz. Ne zaman? İşte 23 Eylül ve 21 Mart tarihinde eksen eğikliği etkisi ortadan kalkar yorumunu yaparız. Burada arkadaşlar Cinali çizelim. Cinali çizdik arkadaşlar. Baktık. Eşit. O zaman bir ekinoks tarihidir diyoruz. 21 Mart'ta da böyledir. 23 Eylül'de de böyledir. Lütfen bunu unutma. Peki neler değişiyormuş bakalım. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar başlangıcıdır arkadaşlar. Yine bir mevsim başlangıcı diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yukarı doğru kaldırayım ben bunu. Evet, tam hepsi kadrajıma girsin. Dünyanın her yerinde gece gündüz eşittir arkadaşlar. Ekinoks. Tüm dünyada 12 saat gündüz 12 saat gece vardır diyoruz arkadaşlar. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik gelir. Hatırlarsınız ekvatora yılda iki defa dik geliyordu. Bir tanesi 23 Eylül, bir tanesi ise arkadaşlar 21 Mart tarihiydi. İşte bu da o tarihlerden bir tanesi 23 Eylül olduğu için ekvatora güneş ışınları dik gelir diyoruz. Eksen eğikliği etkisi ortadan kalkar. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede geceler ve gölge boyları uzamaya devam eder. Şimdi arkadaşlar kuzey yarımkürede en uzun gündüzü yaşamıştık. Bu tarihten itibaren 21 Aralık tarihine kadar gündüzlerim kısalmaya devam eder. Hep gecem uzar. Ama şöyle bir durum var. 23 Eylül tarihine kadar. Şimdi ben gündüzlerim kısalıyor ama 23 Eylül tarihine kadar gündüz sürem gece süremden daha uzundur kuzeyde. Güneyde ise gece sürem gündüz süremden daha uzundur. 23 Eylül'den sonra 23 Eylül ile 21 Aralık tarihinde kuzeyde gece süresi gündüz süresinden uzun olmuş olur.
Güneyde ise gündüz süresi gece süresinden daha uzun hale gelmiş olur diyoruz. Ama lütfen burası önemli. 21 Haziran'da başlayan gündüzlerin kısalması 21 Aralık'a kadar bu devam eder. Güneyde de gündüzlerin uzaması 21 Haziran'da başlar. 21 Aralık en uzun gündüzü yaşayıncaya kadar bu devam eder. Burası önemli. Lütfen dikkat et diyorum. Evet. Bu tarihten itibaren güneş ışınları güney yarımküreye daha fazla, kuzey yarımküreye daha az ısı enerjisi bırakmaya başlar. Aslında şöyle, gündüzün, yani en uzun gündüzü yaşadığım tarihte güneşin gelme açısı en büyüktür. Bu tarihten itibaren, yani kuzey yarımkürede en büyük açıyı ne zaman almıştım? 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşamıştım. Bu tarihten sonra, yani 21 Haziran tarihinden sonra hem gündüzler kısalmaya başlıyor hem de güneşin gelme açıları küçülmeye başlıyor arkadaşlar. En büyük açıyı alırım, en uzun gündüzü yaşarım. Bu tarihten sonra ne olacak? Hem gündüzlerim kısalmaya başlayacak hem de güneşin gelme açısı küçülmeye başlayacak diyoruz arkadaşlar. Bu durumda birim yüzeye aktarılan enerji miktarı da sürekli azalacak. Ta 21 Aralık'a kadar kuzeyde güneşin gelme açısı küçülecek. Güneyde ise güneşin gelme açısı sürekli artacak diyoruz arkadaşlar. Hadi bir sonraki önemli tarihe doğru hareket edelim. Peki. Bir sonraki önemli tarihim neymiş arkadaşlar? 21 Aralık gün dönümü tarihi diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da bir cinali çizelim. Bakalım orada nasıl oluyor. Cinalimi çizdim. Bak. Kafa, ayak. Bak ayaklar daha yakın. Ayaklar daha yakınsa arkadaşlar tarih 21 Aralık tarihidir deriz. Peki kuzey ve güneyde neler olur? Güney yarımkürede yaz, kuzey yarımkürede kış başlangıcıdır. Dedik ya mevsim başlangıç tarihi. Kuzeyde kış, güneyde yaz mevsimi başlangıçtır. Güney yarımkürede en uzun gündüz, kuzey yarımkürede en uzun gece. Siz yazı yaşıyor iseniz gündüz süreniz de daha uzun oluyor. Kışı yaşıyor iseniz gece süreniz daha uzun oluyor. Hep dilim sürçüyor. Kuzeye gidildikçe geceler, güneye gidildikçe ise gündüzler uzar diyoruz arkadaşlar. Yazı yaşayan yerlerde kutup noktasına doğru hareket ettiğim zaman arkadaşlar neydi? Gündüz sürem uzuyordu. Gecenin uzun olduğu yerde ise kutup noktasına doğru gidildikçe gece sürem uzuyordu. Şimdi biz ekvatorda daima 12-12 demiştik. 12 saat gündüz, 12 saat gece. Şimdi yazı kim yaşıyor? Güney yarımküre yaşıyor. Bu durumda ekvatordan güney kutup noktasına doğru gidildikçe gündüz sürem uzayacak. Ekvatordan kuzey kutup noktasına doğru gidildikçe ise gece sürem uzayacak diyoruz arkadaşlar. Lütfen bunları unutma. Bir sonraki ekinoks tarihine doğru hop gidelim. Evet. Şöyle bir güzelce bir 21 Mart ekinoksu. Tam tüm hepsi görünsün diye şöyle bir kaldırayım. Evet.
Tarih 21 Mart ekinoks tarihi arkadaşlar. Yine tüm dünyada gece gündüz eşitliği. Bakın bir cinali çizelim. Bakın çizdim. Gece buradaki kafa ve ayakların uzaklığı eşit. Yine bir ekinoks tarihi. Kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar başlangıçtır. 21 Mart tarihi. Şuraya yazayım ben de. 21 Mart yazalım. Biraz başlı yukarı aldık çünkü. Dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği. Ekinoks. 12-12 tüm dünyada nerede olursan ol. 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşıyorsun. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik düşerdi. 23 Eylül'de bir kere dik düşmüş hatırlarsınız. Şimdi ne zaman dik düşüyor? Şimdi 21 Mart'a geldik, yine ekinoks. Yine dik düştü. Eksen eğikliği etkisi ortadan kalkar. Bakın mesela sorularda şöyle geliyor. Lütfen dikkat. Diyor ki eksen eğikliği artık yoktur. Yani mesela der ki ekinoks tarihlerinde eksen eğikliği ortadan kalkar der. Yanlış. Etkisi ortadan kalkar. Eksen eğikliği hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Sadece etkisi ekinoks tarihinde ortadan kalkar diyoruz arkadaşlar. Etkisi. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede gündüzler uzamaya, gölge boyları kısalmaya devam eder. Zaten kuzey yarımkürede en uzun gece yaşamıştım ben 21 Aralık tarihinde. En uzun gece yaşadım. Ne olacak? Gecelerim kısalmaya, gündüzlerim uzamaya başlayacak. Yani kuzeyde gündüzlerin uzamaya başladığı tarih 21 Aralık iken güneyde gündüzlerin uzamaya başladığı tarih 21 Haziran tarihidir. Gündüzlerim 21 Aralık'ta kuzey yarımkürede, ve unutma bu önemli tarihlerde hep ülkemize göre, kuzeye göre yaparsan güney bunun tam tersi. Bak, hap bilgi unutma. Şimdi kuzey yarımkürede 21 Aralık'ta en uzun gündüzü yaşadım. Gece yaşadım pardon. Artık geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlıyor ve 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşayıncaya kadar kuzeyde gündüzler uzamaya devam ediyor. Güneyde ise geceler uzuyor arkadaşlar. En uzun gündüzü yaşadım, artık gündüzlerim kısalmaya, gecelerim uzamaya başlıyor ve 21 Haziran'a kadar en uzun gece yaşayıncaya kadar güneyde bu böyle devam ediyor. Bu tarihten itibaren güneş ışınları kuzey yarımküreye daha fazla, güney yarımküreye daha az ısı enerjisi bırakmaya başlar. Daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Şimdi bir yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyorsa, başlıyor ise o başlangıç tarihinde en büyük gelme açısı, güneşin gelme açısı ve en uzun gündüzü yaşıyorsun. O tarihten itibaren güneşin gelme açısı da küçülüyor. Gündüz süreleri de azalıyor arkadaşlar. En uzun işte geceyi yaşayıncaya kadar, en küçük açıyı alıncaya kadar bu böyle devam ediyor diyoruz arkadaşlar. Peki önemli tarihlerimiz bitti. Peki neler var? Eksen eğikliğinin sonuçları var karşımızda.
Dünyanın güneş etrafındaki hareketi ve eksen eğikliğinin sonucunda neler oluyor? Güneş ışınlarının geliş açısı değişir diyoruz arkadaşlar. Bulunduğunuz noktada güneşin gelme açısı değişir. Bazen eksen eğikliği etkisi ortadan kalkar. Sonra tekrardan düzelir bu. Eksen eğikliği etkisini görürüz. O zaman güneşin gelme açısı değişir yıl boyunca. Günlük sıcaklık farkları oluşur. Gölge boyu ve yönü değişir. Arkadaşlar şimdi dik ve yazın dik ve dike yakın geliyor. Gölge boyumuz kısa oluyor. Kışın da eğik açılarla geliyor. Gölge boyumuz uzun oluyor. O zaman gölge boyu yönü değişiyor bulunduğunuz yere göre. Mevsimler oluşur. Gece gündüz süreleri değişir. Şimdi neydi arkadaşlar? En önemli sonucu zaten eksen eğikliğinin en önemli sonucu mevsimlerin oluşması. Gece gündüz süreleri değişir. İşte bazen en uzun gündüzü, bazen de en uzun geceyi yaşarız ve aralıkta bu gece gündüz süreleri sürekli bir denge içerisinde değişir. Kutuplarda 6 ay gece 6 ay gündüz yaşanır. Şimdi arkadaşlar demiştik ya 23 Eylül'de güney kutup noktası 6 ay gündüzün başlangıcıdır. 21 Mart'a kadar bu devam eder. 21 Mart'ta alacakaranlık olur. Yani kutup noktalarını teğet geçer güneş ışınları. Bu durumda 21 Mart'ta ise kuzey kutup noktasında 6 ay gündüz başlar ve tam 23 Eylül'e kadar bu devam eder. Basınç değişir. Rüzgarların meydana gelir. Aynı anda iki yarımkürede farklı mevsimler oluşur arkadaşlar. Eksen eğikliğinin sonuçlarıdır. Aynı anda farklı yarımkürede farklı mevsimler yaşanır. Gece ve gündüz süreleri yıl boyunca değişir. Söylemiştik. Yıllık sıcaklık farkları oluşur. Güneş ışınlarının düşme açısı yıl boyunca değişir. Cisimlerin gölge boyları yıl boyunca değişir. Birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi değişir. Dünyanın günlük hareketinin sonucunda ise günlük sıcaklık farkları oluşur. Gün içerisinde gölge boyu ve yönü değişir diyoruz. Bunlar ise dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu. Yukarıdakiler eksen eğikliği. Bilgileniyorum. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih 3 Ocak, en uzak olduğu tarih 4 Temmuz'dur. Dünyanın güneşe yakın ve uzak olması mevsimin oluşuma bir etkisi yoktur. Daha önce söylemiştik arkadaşlar. Burada da bilgi olarak geldi, lütfen unutma. Unutmuyorum, dünyanın güneş etrafındaki dolanımı batıdan doğuya, saat yönünün tersine, soldan sağdır diyoruz arkadaşlar. Dünya üzerinde birim yüzeye düşen ışık miktarına bakalım. Şimdi şöyle kalalım. Şimdi bakın arkadaşlar, burada güneşin gelme açısına göre dar alan ve geniş alan oluşuyor. Güneş ışınları dik ve dike yakın geldiği zaman dar bir alan aydınlanır. Birim yüzeye düşen enerji miktarı fazladır. Güneşin gelme açısı küçük olduğu zaman, daha küçük açılara geldiği zaman geniş bir alan aydınlanır. Birim yüzeye düşen enerji miktarı azdır diyoruz. Peki ne demiş? Yeryüzündeki sıcaklık farkının nedeni güneş ışınlarının yere düşme açılarının farklı oluşudur.
Güneş ışınları eksen eğikliğinden dolayı yıl içerisinde farklı açılarla gelir. Ayrıca dik açıyla gelen ışınlar eğik açıyla gelen ışınlara göre atmosfere daha az, daha az yol alır. Çünkü yolu ne yapıyor? Kısalttık. Daha az yol alır. Güneş ışınlarının yere düşme açıları yeryüzünün şekline, dünyanın eksen eğikliğine ve dünyanın günlük hareketine göre değişir. Birçok etmeni vardır. Biraz da yukarı kaldıralım. Diğer şeyleri de görmüş olalım. Evet. Dik açı ile veya dike yakın gelen ışınları dar bir alana bıraktıkları ısı miktarları fazla olması, sıcaklık artışının da fazla olmasına neden olur diyoruz. Eğik açı dar açı ile gelen ışınlar ise taşıdıkları ısı enerjisini daha geniş alanlara bıraktıkları için birim yüzeye düşen ısı miktarları azdır, soğuk olur. Birim yüzeye düşen ısı miktarı arttıkça sıcaklık artar. Arkadaşlar güneş ışınları dik ve dike yakın geldiği zaman dar bir alan aydınlanır. Dar alanda birim yüzeye aktarılan enerji fazladır. Güneş ışınları küçük açılarla gelirse geniş bir alan aydınlanır. Birim yüzeye düşen enerji az olur diyoruz geniş alanlarda. Daha geniş alan aydınlandığından dolayı diyoruz. Peki bir sonraki videomda arkadaşlar etkinlikleri yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.